Konferans salonumuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Rabbim bu güzel ayda, Muharrem ayında böyle bir açılışla bizleri sebep kıldı. Dolayısıyla bundan sonra yapılacak hizmetlerde de biliyorum ki iyi bir aile birliğiniz var, iyi bir düzen var, iyi bir yönetim var. Güzel hizmetlere vesile olsun temennisiyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Zara Ekinli Spor Kulübümüz birçok faaliyete imza atmıştır. Burada gençlerimizin yetişmesi, yanlış yerlere gitmesinin önlenmesi noktasında spor camiası içinde en güçlülerinden biridir Zara Ekinli. Tabii ki imkanları doğrultusunda da biraz daha fazla imkanlara sahip olmanın getirdiği güzellik de buraya yansıyor.
Sayın İbrahim Can. Kendisiyle beraberiz ve yapmış olduğu çalışmalardan kısa bir kendisinden bilgiler alacağız.
Evet. Şu anda e, hemşehrilerimize, tüm çevremize güzel bir hizmet amaçlı nişan, düğün, kına gecesi, her türlü sosyal faaliyetler yapılsın amaçlı güzel bir e, salon hizmetimize açıyoruz. Bütün hemşehrilerimize hayırlı